Büyük Gize Sfenksi, Antik Mısır medeniyetinin gücünün ve yaratıcılığının bir kanıtı olarak duruyor. Bu devasa heykel, Gize Platosu'nun ana kayasından oyulmuş ve binlerce yıldır hayal gücümüzü cezbetmiştir. İnsan başlı ve aslan gövdeli Sfenks, bugün bile bizleri büyülemeye devam eden bir bir gizem sunuyor. İnşaatını kim emretti? Ne amaçla hizmet etti? Bu sorular, Sfenks'in etrafındaki gizemlerden sadece birkaçıdır. Yüzyıllarca süren araştırmalara rağmen, Sfenks sırlarını saklamaya devam ediyor. Kazılar ve analizler sayesinde hikayesinin parçalarını bir araya getirdik. Ancak hala anlaşılması zor bir bilmece olarak kalıyor. Sfenks'in gizemini çözmek için daha fazla araştırma gerekiyor. Her yeni keşif, bu antik harikanın hikayesini biraz daha aydınlatıyor. Ancak Sfenks'in tam anlamıyla anlaşılması için daha çok yol kat etmemiz gerekiyor. Bu gizemli yapı, insanlık tarihinin en büyük bilmecelerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. Büyük Gize Sfenksi'nin inşası, bugün bile hayranlık uyandıran bir mühendislik harikasıydı. Tek bir kalker bloğundan oyulmuş olan Sfenks, yetmiş metreden uzun ve yirmi metre yüksekliğindedir. Sfenks'in yaratılışında kullanılan kesin yöntemler hala tartışma konusu. Binlerce işçi, bakır aletler ve taş çekiçler kullanarak kalker ana kayasını özenle yonttular. Sfenks'in yapımında kullanılan devasa taş blokların taşınması bir başka lojistik bilmeceyi ortaya koyuyor. Blokların harç kullanılmadan birbirine oturtulma hassasiyeti, eski Mısırlıların gelişmiş işçiliğinin bir kanıtıdır. İnsan başını aslan gövdesiyle birleştiren Sfenks'in benzersiz biçimi, sembolizm açısından zengindir. Antik Mısır'da aslan, güç, kudret ve kraliyetin sembolüydü. Sfenks'in insan başının, dördüncü Hanedanlık döneminde hüküm süren Firavun Kefren'i temsil ettiği düşünülüyor. Sfenks'in Gize nekropolünün doğu ucuna yerleştirilmesi koruyucu bir rolü düşündürüyor. Dikkatli bakışları yükselen güneşe dikilmiş olan Sfenks, firavunların mezarlarının koruyucusu olarak görülmüş olabilir. Sfenks'in gizemli gülümsemesi yoruma ve spekülasyona açık kalıyor. Yüzyıllarca süren açık hava koşullarına maruz kalmaktan dolayı yıpranmış olan Büyük Sfenks'in yüzü, zamanın acımasız etkilerini gözler önüne seriyor. Bu devasa yapı, uzun zamandır hayranlık ve tartışma konusu olmuştur. Her yıl binlerce turist, bu gizemli anıtı görmek için akın eder. Genellikle tasvir edilen Firavun'un kimliğinin Kefren olduğuna inanılsa da, alternatif teoriler de vardır. Bazıları, Sfenks'in daha eski bir döneme ait olabileceğini öne sürüyor. Bazı bilim adamları, Sfenks'in Kefren'in saltanatından önce var olabileceğini öne sürüyor.
Bu teori, Sfenks'in yaşını ve kökenini yeniden değerlendirmemize neden oluyor. Yüzyıllar boyunca Sfenks'in yüzü önemli ölçüde hasar gördü. Doğal erozyon ve insan müdahalesi bu zarif yapının yüz hatlarını değiştirdi. Burnu artık eksik ve erozyon ve vandalizm tarafından yok edildiğine inanılıyor. Bu kayıp, Sfenks'in gizemini daha da artırıyor. Zamanın tahribatına rağmen Sfenks'in yüzü ürkütücü bir güzelliği koruyor. Güneşin batışıyla birlikte bu anıtın gölgeleri daha da derinleşiyor. Bir zamanlar değerli taşlarla süslenmiş gözleri eski ihtişamını hatırlatıyor. Hala çöl kumlarına bakıyor gibi görünüyor. Bu bakış, binlerce yıl öncesine uzanan bir hikayeyi anlatıyor. Büyük Gize Sfenksi, antik sırların koruyucusu, sessiz bir bekçi olarak duruyor. Yüzyıllardır bu devasa taş figür, insanlığın hayal gücünü ve merakını cezbetmeye devam ediyor. Yüzyıllarca süren araştırmalara rağmen Sfenks gizemlerini korumaya devam ediyor. Bilim insanları ve tarihçiler, onun sırlarını çözmek için sayısız teori ortaya attılar. Kraliyet gücünün bir sembolü müydü, öbür dünyanın koruyucusu muydu, yoksa antik Mısır mühendisliğinin bir kanıtı mıydı? Bu sorular, Sfenks'in etrafında dönen efsanelerin sadece bir kısmı. Cevap belki de zamanın kumlarının altına gömülüdür. Her yeni keşif, daha fazla soruyu beraberinde getiriyor. Sfenks'in kalıcı varlığı, geçmişin hayal gücümüzü cezbetme gücünün bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Onun sessiz duruşu, insanlık tarihinin derinliklerine bir pencere açıyor. İnsan yaratıcılığının bir sembolü ve Antik Mısır'ın mirasının zamansız bir simgesidir. Her bir taş, geçmişin hikayelerini fısıldar. Sfenks'in gölgesinde dururken, tarihin enginliğini ve zamanın kumlarının altına gizlenmiş sayısız sırrı hatırlıyoruz. Bu devasa yapı, insanlığın geçmişe olan bağlılığının ve geleceğe olan merakının bir sembolüdür.